Değerli seyirciler, şimdi e, Kızılelma e, son derece önemli bir proje. Türkiye SİHA ve İHA teknolojilerinde fevkalade e, bir ivme kazandı. Öyle ki şu ana kadar otuz ülkeyle yapılmış anlaşmalar var. Yani otuz ülke Türkiye'den İHA ve SİHA almak istiyor ki bazıları da aldılar, satın aldılar. Bazıları da satın almak için harekete geçmiş durumdalar. Dünyanın gözü Türk SİHA'larında ve Türk İHA'larında. Yine birçok dünya medyasından önemli yayın kuruluşları bir değil birden fazla kez Türk SİHA'larına övgüler yağdıran analizleri kaleme almışlardı. Ve bu teknolojide Türkiye'nin oldukça üst sıralarda olduğunu vurgulamışlardı. Şimdi bir de Kızılelma projesi var. Kızılelma insansız, yani pilotsuz savaş uçağı anlamına geliyor. Ve bakınız şu anda Kızılelma havalandı. Selçuk Bayraktar bu anı, bu tarihi anı Twitter hesabından paylaştı. Tüm takipçilerine Kızılelma havalanmış durumda. Oldukça önemli bir teknoloji ve aynı zamanda da bu konuda daha fazla yerde tutamadık dedi paylaşımında Sayın Bayraktar. E, ve bunu İngilizce olarak da söyledi. E, we could not keep diye başlıyor. Biz daha fazla e, yerde tutamadık, artık havalandı Kızılelma ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaten yakın bir zamanda e, söz konusu yeni teknoloji e, Kızıl Elma'nın bu projenin havalanacağını, havalanmasını beklediklerini söylemişlerdi Cumhurbaşkanı ve en nihayetinde de bugün bu gerçekleşti. İnsansız yani pilotsuz savaş uçağı, bu üstün bir teknoloji, bu yeni nesil bir aslında savaş teknolojisi, öyle söyleyelim uçakta. Çünkü birçok önemli ülke e, silah teknolojilerini geliştirme noktasında bu alana yatırım yapmak istiyor. Yani pilotsuz e, savaş uçakları üretme noktası. Amerika bir ivme kazandı. Amerika'da bu zaten var, projeleri var, e, prototipleri var. E, ama Türkiye'de katıldı buna. Şimdi e, bu anlamda, bu teknolojik anlamda Türkiye'de e, adını yazdırmış oldu. Yapay zekayla e, havalanabilen, yapay zekayla taarruz edebilen insansız yani pilotsuz bir savaş uçağı Türkiye tarafından üretilmiş oldu ve Kızılelma işte böyle havalandı. E, oldukça da önemli. Türkiye'de evet silahlı insansız hava araçları var, SİHA'lar, İHA'lar var, insansız hava araçları, bir de TİHA'lar var. Yani insansız taarruz uçakları. Şimdi buna artık Kızılelma da eklendi. Yani pilotsuz, insansız uçabilen savaş uçağı. Tamamen yapay zekayla yönetilen bir savaş uçağı ve bu uçak Türk mühendislerinin yazılımıyla, e, milli yazılımla oluşturuldu. E, konsept böyle ve bu şekilde de havalandı. Bayraktar da bunu takipçilerine, Türk kamuoyuna ve elbette ki dünya kamuoyuna duyurdu.